Arkadaşlar merhaba, ben Ne Satılır'dan Can. Size bu videomuzda Nesatilir.com'un otomatik fiyatlandırma özelliğinden bahsedeceğim. Virüs gündeminin bu kadar yoğun olduğu bir zamanda rakiplerinizin önüne geçmek, rakiplerinizden bir adım önde olmak çok daha önemli. Ve otomatik fiyatlandırma ile aslında fiyat kurallarınızı belirleyerek rakipleriniz önüne siz bakmadan da geçebilirsiniz. Otomatik bir şekilde, dinamik bir şekilde sürekli rekabet halinde kalabilirsiniz. Ayrıca sürekli bildirim alıp ne durumda olduğunuzu görebilir, kendinizi güncelleyebilirsiniz. Bu arada hepsiburada için ürün araştırma analiz araçları da açıldı. Nesatilir.com'a girdiğinizde zaten göreceksiniz. Ürün araştırma sekmesinin altında hepsiburada.com ürün araştırma aracını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine sol taraftaki menüde otomatik fiyatlandırmaya tıklayarak otomatik fiyatlandırma ekranına gidebilirsiniz. Peki bu ekranda sizi ne karşılayacak? Öncelikle buraya API bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Bu kısımla ilgili entegrasyondan da, yani ücretsiz entegrasyonu kullanan arkadaşlarımız da burada API'lerini düzenleyebilirler. Yine buradaki butona bastığınızda da API'lerinizi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. API'leri düzenledikten sonra pazar yerinden, yani hepsiburada.com'dan girdiğiniz ürünleri de ürünleri senkronize et diyerek bu ekrana dökülmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda otomatik fiyatlandırma sadece hepsiburada.com için çalışıyor. Diğer platformlar için de eklemeye devam edeceğiz. Peki buradaki kurallar neler? Bunlara bir göz atalım beraber. Burada bizim mağazamıza ait ürünleri listeledik ve bunlar için bazı kurallar belirledik. Şimdi şuradaki düzenleme butonuna bastığınızda size burada kuralları getiriyor. Burada bakın. Hepsiburada sepet sahibiyken rekabet etme var. Şimdi bu ürüne bir gidelim dilerseniz. Bu ürüne geldiğimizde arkadaşlar bakın burada satıcı sağlam mağazası olarak gözüküyor. Şimdi burada diğer satıcılarda da ne satılır var? 75.45'ten satmışız. Burada da yine 75.45'ten satıyoruz arkadaşlar. Peki burada herhangi bir Hepsiburada'nın rekabeti yok. Hepsiburada'nın sattığı bir ürüne gidelim örneğin. Hepsiburada'nın sattığı bir üründe de bakın burada satıcı hepsiburada gördünüz. Burada satıcı, yani buy box sahibi, ilk bu ürüne girdiğimdeki buy box sahibi sağlam mağazası. Burada ilk bu ürüne girdiğimde buy box sahibi de hepsiburada olarak gözüküyor. Şimdi ben burada hepsiburada satıyorken rekabete girmek istemeyebilirim. Burada bakın diğer satıcılar zaten hepsiburada fiyatının biraz üstündeler. Ama diyebilirim ki hepsi buradan sonraki satıcı ol. Yani şuradaki ikinci sıraya yerleşebilirim. Burada da sepet sahibinin hepsiburada olduğu durumlarda ikinci en ucuz satan ol. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Hepsiburada'nın stoğu bitebilir veya hepsiburada ürünü satmaya bırakabilir. Bu durumda siz buy box sahibi olabilirsiniz. Bu özelliği bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sepet sahibinin hepsiburada olduğu durumda maksimum fiyatı geçerli yap. Siz buraya bir maksimum fiyat parametresine girdiğiniz zaman hepsiburada sepet sahibiyken en yüksek fiyatınızı verebilirsiniz buradaki teklifi. Bu tamamen sizin satış stratejinize bağlı bir karar.
Yine sepet sahiplerini al ve tüm durumlarda koru. Yani burada satıcı kim olursa olsun rakibiniz fark etmez. Burada sepet sahipliğini almak için rekabet edersiniz arkadaşlar. Burada başka bir otomatik fiyatlandırma kuralı belirlemiş satıcı olabilir. Onunla bir rekabet haline girebilirsiniz. Ve en düşük fiyatı veya bir buy box kuralı ne gerektiriyorsa, bir buy box algoritması ne gerektiriyorsa bu şekilde fiyat rekabetiyle sepet sahipliğini alabilirsiniz. Fiyatı minimumda tut diyerek sepet sahipliğinden bağımsız, ürünü kimin sattığından bağımsız fiyatı minimum tutara getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin satış stratejilerinize bağlı kurallar. Yine burada bir bildirim checkbox'ı var. Burada sepet sahipliği sizdeyken en yakın rakibinizin fiyatı arttığında size e-posta bildirimi olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Burada basit kuralları tanımlamak nasıl? Ürününüze ait varyasyona değişim fiyatını fiyat olarak girebilirsiniz. Yani 3 lira 3 lira düşsün diyebilirsiniz veya artsın diyebilirsiniz. Veya yüzdelik girebilirsiniz ve %10 artsın %10 azalsın diyebilirsiniz. Burada minimum düşmesini yani beklediğiniz fiyatı belirleyin. Yani burada mesela 75 liraya satılıyor. 74 liraya, örneğin kuralım 3 liraydı. 72 liraya düşecek. Sonra bir 3 lira daha düşecek ve 69 liraya düşecek. Ben minimum fiyatımı 69.90 yaparsam buraya kadar düşmesini sağlamış olurum. Burada bu tür baremler önemli. Bunları doğru girmelisiniz ki istemediğiniz fiyat düşüşleri yaşamayın arkadaşlar. Çünkü otomatik fiyatlandırma iyi çalışıyor ve bir anda istemediğiniz fiyatlara düşmenizi istemeyiz arkadaşlar. Buradaki kuralları tamamen doğru ve anlaşılır şekilde girmeniz sizin için önemli. Yine maksimum fiyatta şu kural için görmüşsünüzdür. Sepet sahibinin hepsiburada olduğu durumlarda maksimum fiyatı geçerli yap. Maksimum bu fiyata satmak istiyorum deyip bu kuralı yine belirleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi yani bu özellikle bu gündemde otomatik fiyatlandırma çok önemli. Yani siz arkanızı döndüğünüzde bile buradaki fiyat rekabetini sağlayabiliyor olmanız sizi diğer rakiplerinizin önüne geçirecektir. Ne Satılır'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yine aşağıda linkini bırakacağım Facebook yardımlaşma grubundan da diğer satıcılarla iletişime geçebilir ve onların tecrübelerinden faydalanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler.